Türkiye'de kadına yönelik şiddetin gündemdeki yerini koruması kadınları dövüş sporlarına yönlendirdi. Bu nedenle Marmaris'teki spor salonlarına kadınların ilgisi artmaya başladı. 2015 yılında Ocak ayından itibaren 98 kadının erkekler tarafından öldürüldüğü Türkiye'de her yıl çok sayıda kadın erkek şiddetine, taciz ve tecavüze maruz kalıyor. Bunun yanı sıra kapkaççıların da ilk hedefi olan kadınlar bu durumlardan kurtulmak için dövüş sporlarına yöneldi. Özellikle üniversite öğrencisi Özgecan Aslan'ın vahşice öldürülmesinin ardından kadınların spor salonlarına akın etmeye başladığı belirtildi.
Daha önceden bayan sporcularımızın sayısı fazla değildi. Sonra kadınlara yapılan cinayetlerden sonra bayanlar kendi çocuklarını da getirerek beraber antrenman yapmaya başladılar. Marmaris'te bayağı bir sayımız arttı. Kadın cinayetlerinden ve darplardan sonra. Şu an 20'ye yakın bayan sporcumuz var.
Üstelik eğitmenler tarafından boks sporunda kadınların erkeklere göre daha başarılı olduğu da söyleniyor.
Bayanlara boks, kickboks dersi veriyoruz. Kendilerini dışarıda savunabilsinler diye. Hatta ben kendi eşimi bile getiriyorum. Her zaman biz yanlarında olamıyoruz. Biz olmadığımız zaman kendilerini gene savunabilecek kadar bir şeyler öğrenmesi hepimiz için daha iyi olur. Erkeklerden daha başarılılar bu konularda. Çünkü daha esnekler erkeklere göre ve daha çabuk kavrayabiliyorlar. Bir sıkıntı yaşamıyoruz. Hatta çok güzel başarılı arkadaşlarımız var. Hatta aramızda 65 yaşında olan İngiliz bir bayan arkadaşımız var. Sharon Gardner diye. Gayet başarılılar. Erkeklerden de iyiler yani.
2 yıl önce kickboks sporuna başlayan Marmaris yaşayanı Ayşe Dirican, kadınlara yönelik şiddetin artmasıyla 21 yaşındaki üniversite öğrencisi kızı Elif Dirican'a da bu sporu öğretmeye başladığını söyledi.
Bu ikinci senem kickboks yapıyorum. Türkiye'deki kadına karşı olan şiddet olaylarından dolayı daha istekli geliyorum. Ve kızımı da bu konuda yönlendirip mutlaka kendini savunması gereken bir spor yapması gerektiğini düşünerek getiriyorum.
Üniversite öğrencisi Elif Dirican da annesinin yönlendirmesi sonrası kickboks sporu yapmaya başladığını belirterek şöyle konuştu.
Hava karanlık olduğunda sokakta korkmadan tek başıma yürüyemez olduğumu fark ettim. Yanımızda işte biber spreyidir falan bunları taşıyarak da pek bir sonuç elde edemiyoruz. En iyi silahın vücudumuz olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ben de bu spora başladım. Çok da memnunum. Kendime daha güvenli yürüyorum artık.
Öte yandan Marmaris'te savunma sporu öğreten salonlarda Türk kadınlarının yanı sıra ilçede yerleşik yaşayan yabancı kadınların da savunma sporuna ilgi duymaya başladığı dikkat çekiyor.
Tabii kavga falan değil ama daha güvenlik. Ne zaman dışarıda belki adam atak olmuş, daha rahat olabilir. Biraz güvenlik. Ondan sonra gidiyor ya daha neyse daha iyi bence de.
Kadına şiddete hayır.